Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bol pudingli bir bisküvi pastası yapacağım. Bisküvi pastasının incelikleri, püf noktaları olur mu demeyin, tarifimi kaçırmayın. En lezzetli tarifler en çok yapılan tariflerdir ve aslında en basit tariflerdir. Pudingi için 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı dolu dolu kakao, 1 litre sütü alıyoruz ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra içerisine bir paket vanilin ekliyoruz ve pastamızı yapmaya başlıyoruz. Ben toplamda 2 paket kadar petibör bisküvi yaptım ve pastalarımın yüksekliğini de 3 kat yaptım. Bu tarif için 3 kat yeterli oluyor. Böyle bol bol ağzınıza puding tadı geliyor. Ben bisküvilerimi dizdikten sonra mutlaka süt ile ıslatıyorum. Bu bir püf noktası. Zaten ıslak olan bisküviler pudingi fazla çekmediği için böyle daha fazla geriye puding kalıyor. O yüzden mutlaka her katı süt ile ıslatın. Bisküvilerimi dizdim, üzerini sütle ıslattım, üzerini pudingimle kapatıyorum. Bol bol kullanıyorum. Ben bisküvi pastalarında genelde pudingini kendim yapıyorum. Çünkü bu şekilde daha fazla puding elde etmiş oluyorum. Hazır pudingler biliyorsunuz 2,5-3 su bardağı falan kullanılıyor. Ondan da 2 paket kullanmanız gerekiyor. O yüzden böyle pudingini kendiniz yaparsanız daha fazla puding elde etmiş olursunuz. İkinci katımı koyduğum bisküvilerimi ıslattım ve pudingimle kaplama işlemine geçiyorum. Bu şekilde bir kat daha çıkabilir miyim derseniz evet çıkabilirsiniz. Ama ben bu tarifte daha çok bisküvi ağırlıklı olsun istemedim. Son katımı da yaptım. Bisküvilerimi ıslatıyorum ve pudingimle kaplayacağım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bakın gördüğünüz gibi 3 kat yapmış olmama rağmen bütün katlarına böyle bol bol puding sürdüm. Çünkü tarifte 1 litre sütten yaptığımız için böyle bol bol puding kalıyor elimizde. Ve geçelim süsleme işlemine. Ben böyle 1-2 tane bisküvi parçası artmıştı. Dedim ki onlar da böyle ziyan olmasın. Elimle böyle minik minik ezdim. Hindistan cevizi ve bisküvi parçalarıyla da süsledim. Bu aşamada süslemek için meyve de kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.